Umarım iyisinizdir. Bu videoda callback'leri göreceğiz. Şimdi bir önceki videoda işte extension, mixin gibi kavramları görmüştük. Extension, mixin vesaire bunları kullanmadan bir uygulama geliştirebilir misiniz? Evet, baştan sona bir uygulama geliştirebilirsiniz. Onlar belki elzem değil. Fakat callback'ler bazı durumlar var ki işin içinden çıkamazsınız kullanmazsanız. Yani mecburidir. Hani ne gibi senaryo? Ona şu anda bu videoda değinmeyeceğim. Fakat önümüzdeki videoların bir kısmında özellikle şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Baştan sona bir projeyi nasıl yaparız bunu bir göreceğiz. Bayağı uzun bir video olabilir. Orada özellikle gerçek bir örnek üzerinde gördüğümüzde <clears throat> ne gibi durumlarda callback'lere ihtiyacımız oluyor bunları göreceğiz. Bu örnekte callback nedir? Sadece bunu göreceğiz. Callback nedir <clears throat> ve nerede, nasıl kullanılır? Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, yapıyı oluşturduk. Aslında oldukça basit. Güzel takip ederseniz <clears throat> ve callback'in callback nasıl kullanılır buna dikkat ederseniz kolayca öğrenirsiniz. Ama şu anda kullanacağımız senaryoda yani şey diyebilirsiniz, bu hiçbir işimi kolaylaştırmadı. Doğru, şu anda bir işimizi kolaylaştırmak için bunu öğrenmiyoruz. Bu çok kritik, belki çok nadir lazım olur. Ama lazım olduğunda da başka hiçbir senaryo sizi kurtaramaz. Callback mevzusuna muhtaç kalırsınız. Şimdi burada pardon bir tane scaffold oluşturalım. Bir tane de center olsun. Şurada yeni bir dosya oluşturalım. Buna sayaç nokta dart diyorum. Bir tane stateless bir nesne oluşturuyorum. Adına sayaç diyorum. Bu nesne geriye bir tane buton döndürecek. Bir tane buton, başka bir esprisi yok. Burada da sayı diye bir değişkenimiz olsun. Bunu ekrana bassın. Tabi sayı değişkenimiz şu anda yok. Şu constructor'dan da bir kurtuluyorum. Şunlardan da kurtuluyorum.
Int türünde sayı diye bir değişken oluşturdum. Burada final olarak tanımladım. Final artık nasıl tercüme ediyorsanız. Bunun sebebi burada bir değişikliğe uğramayacak bu sayı değişkeni. Değişikliğe uğrayacak olan yer başka bir yer. Onu göreceğiz. <coughs> Tabii callback nedir? Biraz buna da değinelim şimdi sözel olarak. Teori olarak en azından. Başka bir class'taki bir fonksiyonu başka bir class'ta hmm, ezerek kullanma. <clears throat> Şimdi override değil burası. Bakın, override'dan ayrıldığı ince bir nokta var. Zaten kullanım tarzına baktığın, baktığınız zaman bunu anlayacaksınız. Orada da hani abstract bir class olur. Ondan türemiş, extend edilmiş bir class'ta işte bu metodu kullandığınızda bu override olur. Burada aslında mevzu bir fonksiyondan ziyade bir event'ı override etmek. Yani event'ı ezmek diye tabir edersek bu sefer doğru olur. Şimdi burada onPressed kısmımız var. Tamam. Bir tane de sayı arttır diye bir fonksiyonumuz olsun. Mesela kaç arttıracak? Bir arttıracak. Böyle bir metot. Bunu da şurada tanımlayalım. Bunu da final olarak tanımlıyorum. Geriye int türünde değer döndürecek bir fonksiyon. Bakın, kullanım şekli biraz kullanım şekli bile biraz farklı gelebilir. Ne diyorum? Sayı arttır. Şu anda hem sayıda hem de burada, yani hem sayı değişkeninde hem de sayı arttır değişkeninde yamuk yaptı. Bunun sebebi bir constructor'a ihtiyaç duymamız. Çünkü demin key vesaire o ifadeleri de sildik. Dizi nokta sayı. Bir de dizi nokta sayı arttır. Bunu da kullandık. Artık kızarması kayboldu. Bu sınıfımız tamamen bu kadar. Hemen öteki sayfaya geçmiyorum. Biraz incelerseniz, farklılıkları gözetirseniz öteki sayfada bunu daha kolay anlarız. Da şöyle ikiye bölebilir miyim? Evet, böyle sanırım daha okunaklı olacak sizin için. Bir yandan da çalıştırayım şunu. Ekrana bastığımızda ne göreceğiz? Onu görelim.
Tabii de şu çalışma kısmı biraz çabuk olsaydı. Şu anda boş bir ekran. Center kısmına gelelim. Burada child bizim sınıfımız neydi? Sayaç. Zaten constructor olarak parametreleri bizden istedi hemen. Burada sayı diye bir değişken oluşturuyorum. Ve varsayılan olarak sıfır değerini veriyorum. Sayı burada düzeldi. Sayı arttırmada da int eklenecek sayı diyorum. Ve burada küme parantezi içerisinde artık işlemlerimizi yapabiliriz. Doğrudan ekranda görebilmek için set state kullanıyorum. Sayı artı eşit eklenecek sayı. Bunu ekrana da konsola da basabiliriz. Hem ekranda göreceğiz hem konsolda. Bu şekilde birer birer arttırmış oluyoruz. Şimdi aklınıza gelecek soruyu direkt ben sorayım. Bu ne işimize yarayacak şu anda? Hatta callback kullanmadan bunu daha rahat yapardık. Burada yüzde yüz haklısınız. Callback kullanmadan bunu çok daha rahat yapardık. Buradaki asıl mevzu, bunu başka örnekler üzerinde gördüğümüzde ilk başta çok karmaşık gelebilir. Şu anda nasıl kullanıldığını görmeniz kafi. O yüzden e, şunu kavramaya çalışırsanız bu pekala işinizi görecektir. Çünkü en basit haliyle bir callback bu şekilde kullanılıyor. Burada bir event'ımız var. Bir fonksiyonumuz var. Biz bunu başka bir class'ta tekrar ezerek kullandık. Ve biraz önce kullandığım ifadeyi tekrar edeyim çünkü orası oldukça önemli aslında. Burada yaptığımız şey bir metot ezme değil kesinlikle. Yani bir override işlemi değil. Event ezme dersek daha doğru olacaktır.